S G K düğmeye bastı. Maaşlar kesilip ödemeler geri alınıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu kendisini engelli olarak gösterip başka bir işte çalışanlar için düğmeye bastı. Hile yaptığı belirlenen kişilerin maaşları kesilip geçmişe dönük ödemelerinin geri alınacağı öğrenildi. Sosyal Sigortalar Kurumu bu kez vatandaşların sıkça başvurduğu bir hile yöntemi için düğmeye bastı. Çok sayıda kişinin yaptığı, kendini engelli gösterip başka bir işte çalışma durumu olayına karşı yaptırım uygulayacağını açıklayan S G K, kişilerin aylıklarının kesileceğini belirtti. Öte yandan bu kişilerin geçmişe dönük ödemelerinin de geri alınacağı öğrenildi. Çalışma hayatında sigortaya girişi iki bin sekiz öncesi olanlar, emekli olduktan sonra da dört bölü bir A ve dört bölü bir B statüsünde çalışmaya devam edebiliyorlar. Emekliler dört bölü bir A statüsünde çalışırken sosyal güvenlik destek primi ödüyorlar. dört bölü bir B statüsünde çalışmaları halinde ise S G D P ödemeleri gerekmiyor. S G K, iş kazası veya meslek hastalığı sonucu ya da ağır hastalıklar dolayısıyla çalışma gücünün en az yüzde altmışını kaybedenlere malul aylığı bağlıyor. Malul aylığı bağlananların çalışamayacak durumda olduğu varsayıldığı için aylık almaktayken Türkiye'de veya yabancı bir ülkede hiçbir işte çalışmamaları gerekiyor. Çalıştığı tespit edilenlerin aylıkları kesildiği gibi ödenmiş aylıklar da geri alınıyor. İadesi istenen aylıklara faiz de uygulandığından çok ağır mali külfetle karşılaşma söz konusu olabiliyor. Bu kişilere çalışmayı bıraktıktan sonra yeniden malul aylığı bağlanabilmesi için kontrol muayenesine sevk ediliyorlar. Kontrol muayenesinde en az yüzde altmış oranında çalışma gücü kaybının devam ettiğine dair rapor alınması halinde aylık yeniden bağlanıyor. Rapor alamayanlara aylık bağlanmıyor.